Herkese merhaba arkadaşlar.
Konağın ağır havası, Esma'nın sözlerinden sonra bir anda daha da yoğunlaştı. Sanki duvarlar bile nefes almayı bırakmış, büyük sırrın ağırlığıyla çöküyor gibiydi. Hançer, annesinin elini kavramış halde bir adım öne çıktı. Yüzündeki kararlılık en ufak bir tereddüt taşımıyordu. Sıla ise sandalyesinde kıpırdanıp boğazını temizledi. Etrafına bakarken varlığını gizlemeye çalışıyor ama kaçacak hiçbir yer kalmadığını çok iyi biliyordu.
Mukadder'in yüzü gerilmişti.
Alnından bir damla soğuk ter süzülürken gözleri Esma'nın dudaklarına kilitlenmişti. Çünkü birazdan duyacağı sözlerin sadece kurduğu düzeni değil, yıllardır sakladığı bütün gerçekleri paramparça edeceğini anlamıştı. Cihan, gerilmiş omuzlarıyla Esma'ya yaklaşırken, Berrin odadaki herkesin tepkisini dikkatle izliyordu. Engin ise yıllardır fark etmediği o suçluluk düğümünün kalbinde giderek sıkılaştığını hissediyor. Sıla'nın karşılaşacağı sır ne olabilir diye düşünüyordu. Ama kimse, hiç kimse Esma'yı durduramıyordu. Bakışlarında yılların yükü, acısı ve özgürlüğe yaklaşmış bir kadının son cesareti vardı.
Esma dudaklarını araladı.
Nefesi titredi ama gözleri asla. Bu evde herkes birbirini kandırdı, dedi. Ama en çok da ben kandırıldım. Çünkü bana gerçekte ne olduğunu söylemediler. Bu cümle salonun içinden bir ok gibi saplandı.
Hançer'in kaşları çatıldı.
Cihan başını hafifçe yana eğdi. Mukadder'in yüzündeki kaslar sinirle seyirdi. Ne demek istiyorsun Esma, diye sordu Cihan. Sesi sessiz ama baskılıydı.
Esma gözlerini kızına çevirdi.
O gece senin doğru sandığın hiçbir şey doğru değildi. Bu söz hançerin kalbine hançer gibi saplandı. Hangi gece, diye fısıldadı. Merak ve korkunun karıştığı bir sesle. Esma derin bir nefes aldı. Her kelime döküldükçe yılların ağırlığını üzerinden atıyor gibiydi. Senin hayatını değiştiren o gece, seni bu hale getiren o karanlık an, aslında senin sandığın gibi değildi. Cihan elindeki dosyayı sıkıca kavrayarak, Esma, açık konuş, dedi. Berrin bile nefesini tutmuştu. Salonun duvarları bile sessizlikten titriyor gibiydi. Esma gözlerini yere indirdi. O gece olanlar, evet, Mukadder'in ve bir kişinin daha planladığı bir tuzaktı. Ama ben bunu yıllarca bilmedim. Bana her şeyi yanlış anlattılar. Beni susturdular.
Ben sustum, çünkü doğruyu söyleyecek gücü bulamadım.
Sıla bir anda irkilip doğruldu.
Gözleri büyümüştü.
Ne tuzağı, diye fısıldadı. Sesindeki korku herkese geçti. Mukadder ona sert bir bakış attı. Karışma, diye tısladı. Ama artık çok geçti. Esma konuşmaya başlamıştı ve durdurulamazdı. O gece seni suçlu göstermek için hazırlanan plan sadece bir başlangıçtı, dedi Esma, gözlerini hançere dikerek. Onlar sadece seni değil, beni de susturmak için kendi yalanlarını bana gerçekmiş gibi anlattılar. Metin'in neler yapabileceğini biliyordum ama beni bile şüpheye düşürdüler. Sonra bakışlarını Mukadder'e çevirdi. Sen, benim korkularımı kullandın. Beni sessiz kalmaya zorladın.
Mukadder'in dudakları kıpırdadı ama söyleyecek hiçbir şey bulamadı.
Hançer'in yüzünde öfke ve şaşkınlık birleşti.
Anne, dedi titrek ama kararlı bir sesle. Bana yıllardır sakladığın şey ne? Esma gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Sana o gece yapılan şeyin gerçek sorumlusu aslında.
Sıla dikildi, salonda gürültü yükseldi.
Sıla sandalyesinden kalkacak gibi oldu. Gözlerinden yaşlar akarken ben hiçbir şey yapmadım, diye mırıldandı. Engin ona şaşkınla baktı. Cihan ise şokla Esma'ya kilitlenmişti.
Hançer'in nefesi kesildi.
Kimdi, diye sordu. Sesindeki kararlılık herkesi geri adım attırdı.
Esma titreyen elleriyle masaya tutundu.
O gece seni tuzağa çeken kişi, seni suçlu göstermek için düzeni kuran kişi. Bakın. Salon bir anda yıkıldı.
Mukadder'in yüzü dondu.
Sen ne diyorsun Esma? Bu iftira, diye bağırdı.
Esma titremedi.
İftira değil. Sen o gece bana gelip bu konudan uzak dur, bu kız senin başına bela olacak dedin. Bana yalvarır gibi bakıp her şeyi örtmemi istedin.
Mukadder dişlerini sıktı.
Ben sadece evi korumaya çalıştım. Hayır, diye bağırdı Esma. Sen kendini korudun. Çünkü biliyordun, o gece gerçek suçlu. Metin. Metin bir anda ayağa fırladı. Yalan bu, diye bağırdı ama sesi titriyordu.
Cihan masaya vurdu.
Esma yalan söylemez, diye haykırdı. Berrin gözlerini kısmış halde Metin'e baktı. Demek o yüzden delilleri yok etmeye çalıştın.
Metin yere sendeledi.
Ben, sadece, şirket batıyordu. Her şey elimizden gidiyordu. Başka çarem yoktu. Bu söz odadakileri daha da öfkelendirdi. Hançer'in gözlerinde bir an acı parladı, sonra kararlılık geri döndü. Benim hayatımı kararttın. Beni yıllarca suçlu gösterdiniz.
Annemi susturdunuz.
Sıla'yı kullandınız.
Engin'i manipüle ettiniz. Cihan'a ihanet ettiniz.
Bu evde herkesin hayatını ateşe attınız.
Sıla haykırarak kalktı. Engin gözlerini yumdu.
Mukadder duvara tutunarak ayakta durmaya çalışıyor, gerçeklerin ağırlığı omuzlarına çöküyordu. Cihan ağır adımlarla masanın başına geçti. Tam o anda kapı aralandı. Sefer içeri girdi. Hançer Hanım, dışarıda bekleyen kişiler var. Metin hakkında şikayetlerinizle ilgili ifade almaya geldiler. Salonun içindeki fırtına gerçeğe dönüştü.
Mukadder çığlık attı.
Hayır, buna izin vermem. Ama Hançer ilk kez onun karşısında engellenen değil, bir adalet kalkanı gibi durdu. Artık hiçbir şeye sen karar vermeyeceksin. Bu evdeki karanlık bugün bitecek.
Sıla başını kaldırdı.
Peki ya ben ne olacağım? Hançer ona baktı. Sen kendi seçimlerinin sonuçlarıyla yaşayacaksın. Ama bugün gerçek suçlu ortaya çıkıyor. Metin dizlerinin üzerine çöktü. Hançer, ne olur, beni affet. Hançer geri çekilmedi. Ben seni affetmem. Ama adalet affederse, o başka.
Cihan sefere izareti.
Mukadder'i durdurdu.
Yeter, dedi. Herkese yeterince zarar verdin. Mukadder bileklerini kurtarmaya çalıştı ama artık gücü tükenmişti. Gözlerindeki nefret yerini çaresiz bir paniğe bırakmıştı. Metin dışarı götürülürken salonun içindeki sessizlik, büyük bir felaketin ardından çöken o ağır sessizlik gibiydi. Toz bile havada asılı duruyor, zaman bile hareket etmeyi reddediyordu. Sıla titreyen dudaklarıyla bir şey söylemeye çalıştı ama sesi çıkmadı.
Esma sandalyeyi kokup yüzünü elleriyle kapattı. Cihan Hançer'in yanına gidip elini omzuna koydu.
Bitti, dedi. Bu kabus bugün bitiyor.
Hançer gözlerini kapattı.
İçinde yıllardır taşıdığı yükün bir kısmı sırtından kayıp gidiyordu. Ama biliyordu ki bu sadece başlangıçtı. Çünkü artık herkesin yüzü açığa çıkmıştı ve bu yüzleşmeden sonra konakta hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Hançer salonu ağır adımlarla dolaşıp Sıla'nın önünde durdu. Seninle daha konuşacağız, dedi soğuk bir tonla.
Sıla başını eğdi. Nefesi titriyordu.
Engin geri çekilip duvara yaslandı. İçindeki karanlık duygular kabarıyor, artık hiçbir yalanın gölgesinde yaşamak istemediğini hissediyordu. Mukadder ise salonda adeta boş bir kabuk gibi kalakalmıştı. Yıllarca kurduğu imparatorluğun gözlerinin önünde dağılışını izlemek zorunda kalıyordu. Bakışları donmuştu, nefesi bile titriyordu. Çünkü hayatında ilk kez kontrol tamamen elinden gitmişti. Hançer annesine yaklaşıp elini tuttu. Her şey için teşekkür ederim. Esma gözyaşlarını silerek, ben sadece doğruyu söyledim yavrum, dedi. Geç de olsa. Güneş ışığı pencereden içeri süzülse de konağın içinde hala karanlık bir gölge vardı. Ama bu gölgenin içinden usul usul bir şey yükseliyordu, özgürlük. Hançer derin bir nefes alıp salona son kez baktı. Bu salon yıllarca acı, ihanet ve sırlarla doluydu. Ama bugün bu duvarların içine yıllardır girmeyen bir şey girmişti, gerçek. Hastanenin loş koridorlarında ağır bir sessizlik vardı. Herkes kendi içine gömülmüş halde, Hançer'in kapısının önünde umut ve korku arasında gidip geliyordu. Cihan doktorun söylediklerinden sonra duvara yaslanmış, başını eğmiş şekilde derin nefes almaya çalışıyordu. Ama boğazına düğümlenen acı hiçbir kelimenin çıkmasına izin vermiyordu. İçinde kopan fırtına o kadar büyüktü ki kalbinin atışları tüm bedeninde yankılanıyordu. Hançer'in yoğun bakımda verdiği yaşam mücadelesi Cihan'ın aklını paramparça ediyordu. O kapının ardında yatan sadece bir kadın değil, onun hayattaki tek ışığı, nefesini yaşatan tek sebepti. Hançer'in annesi köşede dizlerinin üzerine çökmüş dua ediyor, titreyen elleri gözyaşlarıyla ıslanıyordu. Benim kızım daha çocuk, diye fısıldadıkça Cihan'ın kalbi biraz daha sızlıyordu. Kendini daha da suçlu hissediyordu. Metin ise koridorun en uzak köşesinde, telefonu avuçlarının içinde saklar gibi tutuyor, gözlerini kaçırıyordu. Yüzündeki panik ne kadar gizlemeye çalışsa da Cihan'ın yıllardır tanıdığı o bakıştaki tedirginliği saklamaya yetmiyordu. Cihan ağır adımlarla Metin'e yaklaşırken koridorda herkes nefesini tuttu. Cihan'ın sesi buz gibi bir sertlikle yükseldi. Metin, bana doğruyu söyle. Hançer'e olanlarda senin bir payın var mı?
Metin'in rengi bir anda uçtu. Dudakları titredi, kaçacak yerinin kalmadığını anlamıştı. Tam o sırada içeriden makinelerin uyarı sesi yükseldi. Doktorlar hızla odaya koştu.
Hançer'in annesi çığlık atarak kapıya yöneldi.
Koridor bir anda kaosa döndü. Cihan içeri koşmak istedi ama hemşireler onu tuttu. İçeriden doktorların hızlı komutları geliyordu.
Hazırlayın, şok veriyoruz.
Cihan'ın kalbi paramparça olurken gözleri bir an yere düşen Metin'in telefonuna kaydı. Ekrana düşen mesaj buz gibi bir hançer gibi gözlerinin içine saplandı. Her şey planladığımız gibi gitti.
Sessiz kal.
Konuşursan ikimiz de biteceğiz. Cihan'ın nefesi kesildi, dünyası bir anda kül oldu. Metin telefonu almak istedi ama Cihan hızlı davranıp aldı. Mesajı okudukça içindeki öfke kabardı. Demek planmış, dedi dişlerinin arasından.
Metin duvara yaslandı. Titriyordu. Kapı açıldı.
Doktor çıktı. Durumu kritik ama müdahaleye yanıt verdi. Önümüzdeki birkaç saat çok önemli. Bu söz Cihan'ın omuzlarındaki yükü biraz hafifletmişti ama Metin'le ilgili şüphesi artık keskin bir bıçak gibiydi. Cihan'ın bakışları koridorda bekleyen Ateş ve Efehan'a kaydı. Kim gerçekten yanındaydı? Kim onu arkadan vuruyordu? Kim her şeyi sessizce izliyordu? Bu sorular Cihan'ın zihnini darmadağın ederken, hastanenin karanlık bir köşesinde yüzü görünmeyen bir adam belirdi. Metin'in mesajla konuştuğu o gizemli kişi. Telefonu kulağına götürüp tek bir cümle kurdu. Metin konuşmayacak, konuşursa herkes yanar. Bu söz yaklaşan fırtınanın büyüklüğünü gösteriyordu. Koridorda zaman yine ağırlaştı. Cihan kapının önünde beklerken hemşire kapıyı aralayıp dışarı çıktı. Sesi sakin ama umut doluydu. Biraz tepki verdi, uyanabilir. Bu söz Hançer'in annesini secdeye düşürdü. Cihan'ın gözlerine ise aynı anda hem umut hem korku doldu. Çünkü Hançer uyanırsa her şeyi anlatacaktı. Bu yalnız Metin'in değil, planın arkasındaki herkesin sonu olabilirdi. Metin bu cümleyi duyunca çöktü. Yüzü bembeyaz oldu. Ayaklar titredi. Cihan ona döndü.
Sesi buz gibiydi.
Hançer uyanınca her şeyi anlatacak ve o zaman hiçbiriniz kaçamayacaksınız. Koridor tekrar sessizliğe gömüldü. Ama bu sessizlik yaklaşan fırtınanın tam merkezindeydi. Ve tam o an, kapının ardında yatan Hançer uzun bir sessizliğin ardından parmaklarını hafifçe kıpırttı.